Attım çocuğu oğlum. Sunucuya gelmiş. Pire bulmaya yazmış. Lol kız doğa arıyorum. yüz kelime biliyor. ellisini konuşabiliyor. O ne oğlum öyle harbiden?
This will be quick, but still painful.
Gündüz kuşağı mı çekiyoruz? Pire bulma açtık insan gibi doğa arayın diye. Gelmiş kız doğa aranır.
What does Rhaast mean?
Kız eklesin arkadaş. Böyle takılıyor adam. Tabii banlayacağım onu. Ben yazsam beni de atacak. E tabii ki atacağım abi yani.
Let me be the final.
Ne öyle? Tamam A D C oynuyor olabiliriz. Gerçekten kız takipçi sayımız oranı da çok olabilir. Küfürsüz diye içerik yapıyoruz da bu ne yani? Bunu böyle kullanmak tamamen kesinlikle banlanmalı ve ban sebebi olmalı yani. Biz Discord'umuza üye çekeceğiz diye canımız çıkıyor. Elemanın ilana bak. Tabii ki atacağım sunucudan. <laughs> Ne yapayım ya? Ödül mü vereyim? Rol mü vereyim ona? Adro ol kardeşim al sen. Sen yönet sunucuyu mu diyeyim adama? Tabii ki atacağım. Abaza rolü ver ona. <laughs> Çok mantıklıymış. Kimse de Kayn oynamıyor bu arada. Niye oynamıyorlar bu karakteri? Bir deneyimleyelim dedim. Kayn aldım. Şöyle gitsek mesela abi. Bakalım Zegabon da YouTube'u bıraktı biliyorsunuz Kayn güçsüz diye. Yani tamamen ondan bence. Bir oynayalım görelim. Bu karakterde ne varmış ne yokmuş.
Their screams will echo in this place.
Devam. Off-roll, full off-roll atacağız bugün. Belki bile Lethality Varus oynarım. Sadece bir el A D C'ye geçerim.
Whom should I obey?
Sadece o da.
Master Zed or the Farnborough delusions of grandeur?
Tamamen çok denemek istiyorum. Bayağıdır oynamadım onu ben. Meta olmuş falan diyorlar. Bu arada bu karakter ne güzel dönüyor lan. E kullanmadım he daha. E bile kullanmadık. üç yirmide bitirmiş oluruz ormanı tahminen. Aynen öyle. Tamam. Level dört olarak Lee Sin de dört level ama. Smite atacağız ya Scuttle'a.
I let you go and you will die.
Tamam. Gel. Gelmez. Okey, bot Scuttle'a da gitmem lazım.
What does Rhaast mean anyway?
Ee, Irelia abi kızmasın da giderken. Şunu alıverdim ya. Küçük vergi. Minnacık vergi. Şimdi totem koymam. O burada. Smite'lar ki bu bunu. Bot lane'im. Bot lane'im. Bot lane'im niye uyuyor? Oğlum siz kör müsünüz?
Psikopat ikili ya. Psikopat ikili ya.
Gelecekler diye gittim. Vallahi gelecekler diye gittim. E bunlar da bota gank isteyecek. Biz de oraya gitmeyeceğiz. Ruh hastaları. Oğlum bak ben gerçekten yardıma ihtiyacım olmasa gelmem. Orada A F K kalacağına. Neyse.
Neyse. Sakin sakin oynayacağım oyunumu. Sıkıntı yok. Bunu da alayım, tapı gankleyeyim. Ne olur bitir artık şunu. Çok yavaş kesiyoruz. Smite atmayacağım buna.
Talk, talk.
Kurtlar çıktı.
You'll do nothing without me. Escape.
Ama Garen. Oğlum siz neden böylesiniz? Rele geliyor şimdi.
For those who cannot see in the dark.
E yani Pantheon da geliyor. Oğlum şaka mısınız siz? Tövbeler olsun. LoL çok kötü bir oyun ya.
Fear this.
Hadi oğlum biraz savaş artık. Gözünü seveyim savaş biraz. Hı. Kes bunu da.
Underestimate me at your peril.
Tamam sal gitsin. Bana yardım et şimdi, bunları alacağız. Gel. Vuracağız bunları. Oğlum çekseydim be. Allah'ım aklı başında insan yok. Smite'ı dönmüş. Kes şunu, öldür artık.
Kill body.
Buna da benim smite'ım yok. Kesemiyor ki. Vallahi kesemiyor.
An ally has been slain.
Ya sen ne rezil.
Double kill.
Abi çok rezil oynuyor. Çok kötü oynuyor çocuk. Aa! <laughs> İnanılmaz ya. Ultisi var, atmamış ultiyi adam, atmamış ya.
Elimizde kesin veri yok ama yüzde yüz var.
Çok imkansız bir oyun. Bizim de güçlü bir şeyler alıp tadını çıkartmamız lazımdı bunun. Ejder, mejder, scuttle. Oğlum ben Lee Sin'le hiçbir yerde denk gelemem şu an. İçimden geçer benim.
There is no one like me.
Yani mal değilse. Ki değil gibi duruyor.
An ally has been slain.
B C çok A F K.
An enemy has been slain. You have slain an enemy.
Attım slow, vur.
An ally has been slain.
B C. B C vur. B C.
You have been slain.
B C. B C. <laughs> Abi acaba şu an öldü.
Enemy rampage.
Gerçekten son anda mı girmiş? Biri yerine mi oynuyor? Garip bir şey içinde B C. Garip bir düşüncede. O çocuğu anlayamadım ben.
An ally has been slain.
Aferin Jhin.
An enemy has been slain.
Güzel, o da ona vuracak. Ejderi vermeyebiliriz. Smite var. Biraz Jhin'imiz yürürse mesela. Evet, Jhin'imiz yürümedi. Gidip Darkin olacağım. Ya Ejder'e yetişiriz dedik de yetişemedik. Şurayı oynayalım artık, şu an dönmekten daha önemli.
An enemy is unstoppable.
Oynamıyoruz. Çıktım ya. Kessin bunu da kessin. Hepsini kessin Lee Sin.
Enemy double kill.
Bana ne? Geri zekalı ordusu bunlar.
I have chosen you. You will serve me.
Sonra dönüşürüz base atıp. Şu kampı bir alalım da. B C gerçekten A I taklidi yapıyor bence. İçerik çekecek YouTube'a. Bot gibi oynadım. Ne tepki verdiler çekiyor şu anda tahminimce. Bakalım yani hayırlısı.
Audacity.
İnşallah bir daha takip ederler. Aha. Aha. Fena gitmiyor. Ultisi var Jhin. Hadi Jhin.
An ally has been slain.
Jhin öldü. Şimdi böcekler çıkacak. Bakalım midim tapım gelecek mi buraya? İnşallah gelir bu arada. Aha, gördü bak, o da burada. Ben de şöyle yapacağım.
An ally has been slain.
Midim öldü. Karşı jungle geliyor. Garen de iptal etti planlara. Hadi kaçtık bir şekilde. Altı böcek oldular ama.
An enemy has been slain.
İnanılmaz. Vlad öldüğü için beni flameliyor şu anda. Ben öldüm. O da öldü. Biz açıldık ya. Şurada şurada bitti oyun var ya. Vladimir'le bir öldük ya. Orada bitti artık. on beşi beklemek dışında hiçbir şeyimiz kalmadı.
Kardeşim rahat oluyorsun öncelikle. Panik yapma.
Yapacak bir şey yok. Talihsiz bir League of Legends maçı.
A few moments later.
Your turret has been destroyed. You have slain an enemy.
Attık double'a. Ha, bu oyunu döndürür mü hiç sanmam.
Kardeşim, hiç telaş yapma.
Ama
Your turret has been destroyed.
bilmiyorum, bilmiyorum vallahi ya. Hiç bilmiyorum. Bu karakter de dengesiz hayvan gibi bir şeydi benim hatırladığım da. Ama maçlarda hiç görmememizin de bir nedeni vardır illa ya. Hiç tahmin edemiyorum şu an bu oyunun ne olacağına dair. Hiçbir şey söyleyemiyorum size. Her şey olabilir bak.
Enemy has been slain.
Lee Sin her şeyi alacak bu arada haritada. Alamet de alır şimdi muhtemelen. Ona hiçbir şey yapmayacağım.
Enemy rampage.
Yapamam zaten. Bota gitmiş Irelia. Mid'in haberi yok.
Enemy double kill.
Al biz kestik adamı, gelip shutdown'ı alana bak. Hopla lan yukarı.
Killing spree.
Tamam. Ejder'e bakmak iyi olur ama bakacak takımımız yok. Kendi başımıza kestik Lee Sin'i de bu arada. Çok iş yaptı değil mi Vlad? Vlad olmasa burası gidiyordu harbiden.
Aynen aynen.
Ne oynadı be orada? Ama yani B C. Sen beni delirtmek için mi girdin bu maça? Senin bir derdin var. O derdin ne bilmiyorum, onu çözelim. Bir şeyler yanlış gidiyor sende yani. Ejder'e bıraktık. bir ve bir de Lee Sin'i kesebiliyoruz, evet.
Has destroyed a turret.
Oo, oo.
Shut down.
E at.
An ally has been slain.
Tamam, Lux'ın da flash'ını aldım. Herkesin flash'ını alıyoruz. Çok iyi. Bunu kim alacak? İnşallah biz alacağız çaldırmadan.
Your team has destroyed.
Bakın kim geldi. Dojluyoruz da.
You have been slain.
Ama kaçamıyoruz artık. Bak bak bak.
Double kill.
Bıraktı gidiyor, A D C'yi saldı gidiyor adam. Yok abi çok zor ya. Bak vallahi biz iyi dayanmışız. Bu oyunu iyi oynatıyoruz şu anda. Ciddiyim. Savaşırım oğlum ben seninle manyak.
Tamam. Bu buna hiçbir şey yapamaz gibi geliyor bana. Yapabilirmiş. Red'ine gidelim bunun. Koşuyorum hemen. Biz de artık ödülümüzü alalım. Gerçekten Lee'den daha iyi dayanıyoruz. Aslında ondan daha güçlüyüz bu arada, ciddiyim. Ama çocuklarla bunu kullanmam gerekiyor. Bunun tüm ormanın bir içinden geçmek lazım. Hopla bakalım. Aa, Q atamadım. Tamam, ölmedik, sıkıntı yok. Var ya, ultimiz var aslında he. Canımız az gibi gözüküyor. Bir şaka yapabiliriz buraya. Hemen Ejder tarafına bir hamle veya Lee'sine bir hamle yapmamız gerekiyor. İrelia yaptık. Hopla lan. Oğlum biz ne olmuşuz öyle? Pantheon şu an A F K kalsa kazanma şansınız yok. Aynen. O takım oğlum, Pantheon kaç kere? Kaç kere yardım etti Pantheon buna? Ne nankör bir adam. Ejderi falan da çalacağını sanıyor arkadaşlar bizden he. Ona da bir bir şey deyin yani.
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. En tehlikelisi de sensin.
Öyle bir şeyin olmayacağını bir bilsin. Şimdi bizim Blue'yu biliyor. Öyle bir sıkıntı var. Hop. Rampage olduk. Kayn oyunda. Harbi diyorum, taşımaya başladık. Blue'yu biliyor. Aa. Oğlum manyak mısın kanka? Soru işareti. <laughs> Hadi bakayım. Dönüşe bak. Maça dönüşe bak. Oğlum çok iyi döndük lan oyuna. Vallahi çok iyi döndük. Arkadaşlar beş kişiyi de kesmeden ben bunlarla baron yapmam. O yüzden pek güvenmiyorum bunlara.
Al onu. Lan Hexgate niye cooldown'a girdi? Hexgate çalış oğlum. Ee, burada red var. Patlat şimdi patlat. Çok şu an var ya, orada gezmemiz bile korkutuyor onları da. Hopla bakalım. İn aşağı.
Ally has been slain.
Oğlum bu. Bu karakteri nasıl kesecekler ki? Biz ne olmuşuz hocam? Kayn oyunda. Şöyle bir comeback yakışırdı şu maça da. He. Bak Vlad'a bak. Vlad'ın R'ye bak. Vlad'ın respect'e bak şimdi. Birden döndük. Ama dönmeye başladığımız andan itibaren gerçekten hata yapmadık. Hani her şeyi çok iyi oynadık. Death Dance de bitti. Kes kesebiliyorsan şimdi. Dur, bizim A D'yi kesiyorlar. Bırak lan çocuğu.
Enemy has been slain. Legendary.
Lee şekil yapıyordun oğlum. He? Şekil yapıyordun, takılıyordun. Ne oldu? Sterak. Alt ormanı dönüp Lee'nin Blue'sunu almaya gideceğim. Biraz da bize eğlenelim. Oyunu öyle hemen bitirmek yok. B C arada yapıyor öyle şakalar ya. Hazırlıklı olun siz.
Unstoppable.
Herkes oyuna döndü şimdi bizde. Birden kazanan taraf olduk. Bak ace falan atıyoruz.
Your team
dört A F K olsa kadar. Oğlum kibir, ego yok etmiş seni değilsin.
has destroyed an inhibitor.
Kibir ve ego seni yok etmiş. Yani. Takımı sayesinde üç beş bir şey yaptı öyle de bak nasıl şımardı, görüyorsunuz mu? Vladimir haklı bu konuda.
Enemy double kill.
An ally has been slain. Dominating.
Ama onu kesmeseydin ya Garen ya.
Double kill. Shut down.
İyi de ben kesecektim. Şunu hep yapmak istemişimdir. Lux Hanım. Lux Hanım. Lux Hanım. Hop. Benim nefretim Lux'a ya. Kişisel algılamasın. Devam. Şimdi hemen Ejder'e gideceğiz. Lee Sin yeni doğdu. Gelsin. Ejder'e gelsin ki Ejder'de bir onunla savaşayım. Gelmesini istiyorum yani. Yetişsin Ejder'e. Karthus telafisi o gelmez ya. O karakter de oğlum en son aldığımda Ghost dedik. İğrenç bir deneyimdi Karthus benim için. O gelmesin yani. O bir süre daha görüşmeyelim biz onunla. Smite'ımız var. Hiçbir şey olmaz. Ulan tepti dışarıya adam. Dışarı teperse atamam. Yani o an rastgele tıkladım. O da adama gitti. Hiçbir şey olmaz deyip çaldırmak favori şeylerimden, aktivitelerimden. Bu kadar mı nefret ediyorsunuz oğlum benden? Baron alalım. on yedi level'ız. Ama smite'ım yirmi saniye. Hani Lee Sin şakalamasın. Ama Lee Sin'i ortadan kaldırırsam
Ally has been slain. Shut down.
şunu bir kesseydiniz de Dead Dance'im çalışsaydı, ölmeseydim. Nereye yürüyor Jhin? Delirdi çocuk, aralarına yürüyor.
Double kill.
Deli Garen geldi.
Triple kill.
Aha. Bak pingliyorum ama pingledim. Neyse. Olabilir. Klavyesini faresini biz yönetecek değiliz çocuğun. He, Baron alamayız. Ben de onca bakalım. Erken oyunda kaç kere Lee'yi kurtardınız? Hala size teşekkür etmiyor. Chat atıyor. Lee Sin yedi bir falan da bu arada. Hala güzel. on dörde sekiz de yani çok daha iyi olabilirdi. Biz vahim durumdaydık oğlum. Biz bitiktik. Kayn yazmaya başladı diye. Zayıfsın yazacağım.
on sekiz level'ız. Farm farkına bak adamla aramızdaki. Bize chat atıyor şu an. Gel ya, niye kaçıyorsun? Canım inmedi. <laughs> Tilt olsun iyice. yüz C S üç level yemişsin. Onu da yazalım da iyice kudursun Lee Sin. Aynen değil. Bas taba gör.
Has destroyed an inhibitor.
Yani kanıtla.
Unstoppable.
Hemen biraz can dolduralım.
An ally has been slain.
Helal oğlum Jhin. Onu tutsaydı bir şeyler yapabilirdik. Aslanım benim, vuruyor da.
Has destroyed a turret.
İyi hasar yiyoruz.
Has destroyed a
Harbi vuruyorlar. <laughs> Bak bak flash atıyor. Flash atıyor de fena tilt olmuş.